Çok güzel ya. Şuna baksana, etrafta RTF yazıyor. <laughs>
Full RTF.
Hmm. Allah. Enes olsaydı güzel olurdu.
Tamam mı? Dayağı yersiniz ha.
Aha.
Oo, ne oluyor?
Buraya baksana.
Enes gelmedi, yapacak bir şey yok.
Bur abi.
Bura. Bura.
Ne oluyor?
Oha.
Hüseyin.
Oha.
Come to Pochinki, come to Pochinki. Come to Pochinki.
Hileci, hileci Burak, hileci.
Neydi?
Devre abi, RP abi, RP abi.
Ya sus lan, Tommy sus.
Aynen ya, Joel pas ya dağıt ya ya.
Win alan takıma nude atıyor Burak abi. Koşun. Atladık resmen ya.
Hadi bakalım. Bana yine şöyle bir oda kartı verirse tamam. Benim buggy nereye gitti? Lan buggy nereye koydum? Aa, buggy uzakta kalmış.
Aa, alan bitmedi.
Gençler alan vuracak bu arada. <laughs>
Lan ölüyor.
Alanı ben şey ettiydim ha, düzelttiydim.
Eyvah.
Bir ben giriyorum abi alana.
8 tane sesim var.
Git git, şuradaki 556 almadınız değil mi?
Allah. Öldük.
Yo.
Fena vuruyor lan.
Bu arada alan öldürür ha. Çabuk çabuk gitmemiz lazım.
Gidelim gidelim.
Toros sıkıntı ya.
Çık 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 çık.
Oo, çok fena yiyor.
Oğlum vurmaya başladı la alan.
Bayağı vuruyor. Alan da çok kötü kapatıyor ya.
Aha tam bir param var. Benzinlikten fullleyeyim araç. Lan bu nasıl benzinlik?
Evet, yavaştan oyun alana doğru geçiyoruz. Nereye alalım gençler? Var mı aklınızda bir yer?
Bence Ruins alalım ya.
Benim yok da benzin nasıl dolduracağız yine?
Orası alınmış mıdır ki? Hamza
Benzin içeri gireceksin. İçeri gireceksin, dolduracaksın.
orası değişti.
Neyse abi boş ver ya.
Değişmiş.
Ruins'i mi alalım?
Yani ben orayı diyorum da sen nasıl istiyorsan.
Olabilir ya.
Alınmadıysa orası çok süper.
Yalnız kasıyor ha. Ben şu sağdan gidelim.
Hmm, olabilir.
Yakalanmayalım bunlara.
Bence de. Bir de bize arabamız kötü. Usta çok az. Direkt düşeriz.
Tamam bulursunuz, gel bak, benim bu tarafta buggy vardır. Garanti vardır.
Aynen.
Artık alan yiyemeyiz gençler, ona göre.
Aynen.
Alan vuruyor.
Valla ben alamam. Tamam.
Ha bak burada var buggy, gel al bunu.
Bir umut fullendi ya. Bir kere de salayım arabayı. İstiyor musun?
Olur.
Ah, sabah geldi.
Aslan İlker be, konuş be. <laughs>
İlker konuşmazsa.
Dedim bu tarafta kalktı sanki.
Şimdi Poçinki doluydu o. Onlar bu salmış olabilir ya.
Gençler bak affetmez bunlar ha. Dikkat edin.
Vallahi bunlar RTF affetmez tabii.
RTF'ler sıkıntı.
Ben Mirabo'ya geçeceğim.
Bakayım.
Bayağı sıkıntı hem de ya.
Aslında George Bull tepe alınır mı ya? Ne diyorsunuz?
Aha bagi. Vallahi bagi. Aynen orası da olabilir de.
Ya da bak gel benim işarete. Şura gidelim alalım.
Aa, olur.
Bunlar George Bull tepeyi almış olabilir. Kasıyor ha. Oo bayağı kastı.
Sadece tepeye bir bakalım da. Baktan bir şey gözükmüyor.
Vay kal.
Oğlum bayağı geride kaldınız bak. Oo çok kasıyor.
Aa, ben araba değiştirdim ya.
Ben burada duruyorum şu an. Yakında var gibi kasıyor. Lan niye kasıyor?
Alan
16 kişi var zaten. Ne kasması bu?
Bir de abi alan kocaman ya.
Harbiden.
Bu iş boşsa alalım.
Bir dakika Ruins dolu gibi ha.
Alalım ya.
Dolu dolu.
Dolu mu?
Dolu dolu.
Savaşabiliyoruz artık değil mi? Alan kapandı.
Evet savaşabiliriz.
Abi bunlar fena sıkıyor ama ya.
Ama yerimiz çok.
Böyle olmaz ki.
Eşyadı yedik.
Oha!
Gençler dikkat edin.
Bunlar fena.
Çıkalım buradan.
Bunlar fena. Bunlar fena sıkıyor.
Burada çık çık. Burada çıkmamız lazım.
Abi pardon lütfen.
Geldiğimiz yönden. Ne yapalım biliyorsunuz mu? Önümüzdeki eğimi alsın bence biri. Bak şura var ya. Dur bekle. Hatta ben alırım ya orayı, bekleyin. Şu drop'u açayım bir.
Abi köprüden bizim tepeye çıkanlar da çıkacak. Nereye gittiyse.
Aha MG var lan.
Araçlar yok.
Çıkmışlar mı?
Kaldırma evindeki araçlar yok. Yok gitmiş.
Harbi mi?
Gözükmüyor bug'dan. Daha demin gözüküyordu.
Tepeyi almışlar da tepeyi. Allah.
Kim sıkıyor abi sana? Bayılırsan çok sıkıntı abi.
Lan Ruiz hala duruyor lan orada.
Duruyor mu?
Duruyor. Gençler ben bir sis açacağım, beni almanız lazım. Şu an değil ama dur enerji basıyorum.
Fena kasıyor ya.
Aa, kaldırıma çıkıyor.
Oğlum o
Bir buggy vardı o çıkıyor.
beni biriniz almanız lazım.
Aa bak görüyor musun? Buraya doğru geliyorlar.
Nere nere?
Nereye doğru?
Bana açım alıyor.
Yo yo şurada.
Marked a location.
Oğlum bak kimse duymuyor beni şu an. Beni bir alsanız da. Alo.
Alayım.
Selçuk abi alsana, ben bunlara bakıyorum. Köprüden geliyorlar.
ESS'i var.
Direkt bana gelin. Gel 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 sür. Sür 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 sür.
Sür, sür, sür. Geldim geldim.
Gençler tutmayın.
Sağlı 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 sağlı. Lan öleceğiz. Heh.
Geldim geldim.
Oğlum ya.
Abi
Yine gitti değil mi?
iki araç kafa at.
Gitti araba gitti. Tamam.
Rado. Benim Rado'yla mı gittin? Evet.
Selçuk bandaj var mı?
Atayım 2 tane, 5 tane var. Attım.
Şöyle iki tane atsan yeter. Eyvallah.
Abi saçmalığa bak ya. Kas gerek kalmadı.
Gençler Ruins hala çıkmadığı için problem. Ne yapacağız? Bak şu eve kapatabilir ama bence tepeye kapatacak gibi hissettim. Ben artık birinizle geleceğim, tamam mı?
İki araç var.
Birinizin buggy'sini çalıyorum. Helal edin.
Aha. Ön eğimi alabilir miyiz?
Aha.
Evet evet. Oğlum alan çok vuruyor. Alan çok vuruyor. Lan öldüm.
Abi ben de geleyim seninle.
Gel.
Ya,
Slayer geldi. Arkada araba var da.
abi, abi ne var?
Aa kaldırmayı almışlar.
Oğlum Allah cezanı ölebiliriz.
Abi biz sudan mı gitsek zaten?
Şuraya aldık mı? Tamam. Biz kurtulduk.
Sol gelmeyecek mi? Eğime gir, eğime gir. Lan nereye gidiyorsun? Lan sprey.
Sola git sola sol. Al eğimi al.
Bak şuradan arabalar
Eğime gir eğime gir.
Watch out!
geliyor. Arabalar geliyor şuradan.
Tamam gördüm.
Getirtmeyin abi.
O kadar çıkmayın, o kadar çıkmayın. Bak balkonla ölmeyeceksiniz. Ölmeyin balkonla. Tam yerimiz çok iyi gençler.
Abi sol oyun sıkıntı ama.
Aa savaşıyorlar. Onlar savaşa girdi.
Ben iyice alta giriyorum abi.
Tamam.
Köprü tarafına doğru.
Tamam onlar birbirini yesin.
Tamam tamam. Yerimiz güzel.
Tamam benim yerim çok iyi.
Helal lan helal lan çok iyisiniz.
Daha baygın verilmedi.
Aa bak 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 arabaya çıkıyor bunlar. Baydım onu.
Diğer araba nereye gitti?
Şurada şurada.
Aa patladı.
Mantarın içinde. Mantarın içinde.
Patladı patladı. Gel Slayer. Arabayı getirsene bana. Dur ben onu killini çekeceğim. Sen burada kal.
Tamam.
Ben onu oynayayım da killini çekeyim.
Acaba balkonda da adam kaldı mı? Bence kalmadı.
Var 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 vardır vardır vardır.
Bakıyorum da şu an kimse gözükmüyor.
Aa buradaymış lan direkt. Koru beni.
Burada abi dedim ya mantarın içinde.
Sağdan gelemez.
Abi bize doğru dur.
Çıkacak çıkacak. Kit basacağım.
Bas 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 bas.
Be Selçuk abi senin iyi bakman lazım.
Bakıyorum ben. Buldum bir iki tane.
Korku abi.
Abi
Helal be abi.
Helalsin. Tamam.
Tamam çok iyisiniz.
Tamam rahatladık. Tamam.
Burada baygın olması lazım ya bir tane.
Abi buggy gidiyor şuradan. Üstünde adam da var.
Nerede adam var?
Gördüm.
Bak bak.
Headshot Helal gençler.
Ben baygın onu kaldıracak ya. Yok.
Kaldıracak da. Lan araba yok.
Peki tamam.
Araba varsa bak şuraya alın hemen.
Ben sana doğru geliyorum.
Baygın geçti ya.
O ben tam tekerini aldım ya. Orası alan dışıdır. Ben de 5 kalmadı.
Gel gel gel.
Şunlardan bir 5 alayım. Tamam ya, bizim yerimiz çok güzel.
Tamam 4 vs 4. Arkayı salmayın bak soldan gelecek tamam.
Abi
Valla ben burayı aldım.
Çok iyisiniz.
biz bu eğimde duruyoruz alan kapanana kadar.
Tamam, ben mantardayım. Buranın tekerini aldım da burası alan.
Watch out!
Vallahi alan dışı. Burası alan dışı.
Bak alan dışı kalmayın.
Watch out!
Alo bak çok vuruyor, aşırı vuruyor gençler. Direkt geç.
Ben
Alan yersiz ölürsünüz. Direkt tek atıyor.
Gel. Nereye gideceğiz ki abi?
şimdi 4 gelin, nereye gidin?
Bak işaret attım ya şular iyi değil mi? Tepede adam. Şu kayada bak. Ben sıkacağım ona. Yana Slayer yardım etsin sık. Helal.
Baygın.
Helal çok iyisiniz. Bomba atacağım bir pozisyona geçebiliyor muyum?
Orada alan. Aa, leşim geldi benim.
Abi solda var.
Ha vurdu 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 vurdu. Tamam sol vurdu.
Tamam.
Şuradalar.
4 ve 2 kaldık. Sıkıntı yok bizde bu maç.
Dur dur dur.
Slayer öyle olmaz.
Oo.
Yapma yapma yapma.
Tamam. İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Açıktan bak çok açıktan pikledin ha.
Aynen. Bir bakayım dedim de nerede diye.
Çekerdi.
Bizim ETF'ler fena sıkıyor.
Dur bakayım.
Vallahi tamam. Onlar alan dışı mı?
Ha geliyor bak arabayla geliyor. Baydım onu çek.
Aa, şurada şurada.
Tamam.
Şu taraftalar.
Abi şu eğimin arkasındalar.
Watch out!
Alan
Oo,
Bir
sizde be.
Watch out!
alana bak, alana bak.
kişi oğlum bir kişi bir kişi bir kişi. Alan dışı mı kaldı?
Ey alanı. Ey oradan geliyordu.
He.
Alan ölmesi lazım.
Oğlum alana ölür.
Tamam abi garanti oynayın. Garanti oynayın.
Tamam o kayda alanı 100.
23 kayada herhalde. Üstünü al direkt üstünü al üstünü al bombala.
Hamza al sen üstünü bak.
Hamza üstünü alırsın zaten bir kişi kardeşim. Rahat oynayın. Şu kayada olması lazım. Başka gideceği bir yer yok.
Şey bak. Kayayı al, şeyi al, ağacı al.
Şu bak işaretime bomba atsana.
Tamam ya. Alan dışı zaten o.
Orada değil mi oğlum? Orada olması lazım ya.
Ya şu kayada bak. Şunda. Şu kayada bir yerde.
Marked a location.
Tamam attım. 50 tane bomba attım oraya.
Oo, fena atıyorum bombayı. Niye ölmüyor?
Yaklaşabiliyorsanız yaklaşın ya. Sıkıntı yok. Tamam.
Ya.
Helal.
İlk maç için.
İşte bu. Çok iyi.
İşte bu.
Şurada vardır.
Düz yola inmeyeyim ben solundaki.
Şurada da vardır. Valla fark etmez. Ha orada da vardır. Ben Pika'dan içinden alacağım. Direkt şurada bir yerde oluyor. Orada olmazsa şurada. Şart cürt. Araba şart. Bu sefer loot 3x zaten. Of lan. Şimdi daha keyifli olacak biliyor musunuz?
Alanı direkt verdi maşallah.
Alan çok kötü gençler.
Ama yukarıdan çok alan var mıydı ben görmedim.
Aynen.
Tam Martin'i aldılar mı?
Vallahi. San Martin alındı herhalde. Hacı. Ondan sonra şey alındı. El Pozo alındı bir de Los Leones alındı.
Evet araç var. Aba yine.
Evet, araç var.
Buggy şart ya burada.
Bence buggy daha iyi.
Rush alana çarptı.
Bende buggy yok. Neyse Uaz aldım. Oluruz ya herhalde. 6x işaretliyorum.
I got supplies.
Lazım olan olursa. Şu an gelmeyin de loot bittikten sonra bulamazsanız gelirsiniz.
Hey, sen ne yapıyorsun oğlum orada?
Göz nerede? La Sukez nerede?
Geleceğim ya buraya.
<laughs>
Durdum burada, lootlayayım dedim.
Adam loot yapmaya gitmiş ya. Aslanım. Pika da yetmedi bize vay. Lan bir M4 çıkmaz mı ya? Bu nedir kardeşim?
İyi. Ama benim loot leş şu an abi.
Valla. Hamza daha yeni başladık be ya.
8x var benim.
Gençler benzin alın arabanıza bak. Yok ben yolda kaldım.
Aldım ben de.
Zart zurt istemem.
Çanta yok.
Evet gençler çıkıyoruz hadi.
Ben hazırım. Gidelim.
Let's go. Burada kalalım.
Buggy sesi var.
Aşağıda drop var. Bak sesim var.
Ben.
Aa, Hamza sen miydin? Buggy değilsin ne zaman? Ben buraya park ettim. Yerimiz iyi bence.
İyi iyi yerimiz iyi.
Sol.
Etrafa iyi bakın.
Ha.
Aynen buraya getirtmeyelim adamları. Şimdilik.
Çok kastı çok kastı. Etrafa bak.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Gelebilirler.
Bu taraf bende.
Bak tepeye dikkat edin. Aa tepe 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 tepe.
Marked a location.
Aynen şuralarda.
Geldi bak tepeye açık vermiyorsunuz değil mi? Arabaya.
Marked a location.
Arabalar tepeye açık verme değil mi? Çektirme bak arabayı lastikleri. PD ne? Arabayı çek. Heh.
Bakıyorum benim arabayı görüyorum ben.
Aa tepe bayağı gitti şöyle.
Marked a location.
Şöyle koyarsam daha iyi sanki.
Aa hala gidiyor lan.
Ne yapıyor lan o?
Marked a
Şurada.
Bence kontrol ediyor ya.
location.
Kontrol ediyor.
Aa, o evler almışlar.
Aa bak abi arkasından bir buggy daha gitti oraya.
Nereden?
Şuradan biri daha girdi.
Marked a location.
Tamam onlar şu an bizi görüyor ya. Biz de onları gördük. Okey. Infomuz var yani bilginiz olsun.
Arkaya doğru bir bak. Aha.
Şuralara, şu tarafa gidelim mi? Almadılarsa eğer.
Abi en sağlı gidebilir mi?
Direkt, direkt, direkt çıkalım ya. Nereye gidersek.
Bence de direkt çıkalım.
En sağlı gidelim, en sağlı.
Evet yapacak bir şey yok.
En sağlı benim işaretlediğim yere gidelim bence. Benim araba var.
Bence tepeye alalım bak.
Alalım.
Gel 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 aslanlar kaplanlar koş.
Aa çok kastı. Bir dakika. Sağlı gel, tepe dolu olabilir. Dikkat edin ha gençler. Riskli.
Oraya araç çıkıyor mu? Şeyde. Kayaya.
Ya tam oraya çıkmaz da. Güzel yer orası. Şurada bir duruyorum. Kastı, bayağı kastı. Ha bunlar savaşıyor. Marazgil'e kapı attılar.
Ya.
He.
Lan biz alalım ha.
İyi iyi. Dur ayrılmayın bak, ayrılmayın. Gel buradan. Buranın bu kadar kasması normal değil. Tamam dur abi burada.
Aa, arabada dur. Bak.
Abi sola da bir iki gitseydi.
Aynen solu alsanız da solu.
Araç çıkar.
Aldığımız yere bak.
<laughs>
<laughs> Garanti bir oynuyoruz.
Yani yapacak bir şey yok.
Kapatma şansı yok ya bize.
Ağaç.
Aha.
Nereye alalım?
Ben birini çekeceğim gibi duruyor.
Abi şura.
Marked a location.
Nere? Dur dur dur.
Bak şura.
Bekle. Sağda adam var. Çıkıyor bak. Bak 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 gençler.
Marked a location.
Garajda bak biri şurada gidiyor.
Marked a location.
Hadi
Marked a location.
Onlar gitti. Aha bir AVM almış.
Hasar yiyor da bak ya.
Baksa ya.
Bir tanesi şeyde bak. Bir tanesi burada kaldı, tamam mı?
Marked a location.
Onu çıkarmayacağız.
Tamam abi.
Gelin önüne doğru gidelim.
Buggy'ler.
Bagiler nerede? Hadi
Vurdum.
Aha savaşıyorlar.
aslanlarım lan. Bak bunları vuruyorlar şu an tepedekiler. Tepedekiler vuruyor.
Abi benim işaretlediğim yer bak.
Marked a location.
Olabilir mi?
Ha.
Bir soldaki adam
Şöyle uzak gidiyorum, renderlamaz.
Ana şu an yok. Gözükmüyor işte. Render dışı.
Abi.
Nerede adam? Abi saç. İki buggy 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 bin. Gidelim gidelim.
Bomba deniyor.
Fedene, Fedene. Bayılma. Bayılma, gel sağdan gidiyoruz yine. Arabaya bineceğiz. Gel.
Bas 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 bas.
Gel koçum.
Yakıt basıyorum.
İlker şuralara git ya.
Basabilirim.
Şuralara gir bak.
Watch out! Watch out!
Şuradan buraya. Tamam şuraya.
Abi sol vurmasın.
Kardeşim mecbur böyle yapacağım. Dur.
Gir gir gir.
Rahat ol. Sen abine güven.
Abi Allah abi.
Tamam alandayız şu an.
Ya son anda buldu ya. Hüh, son anda buldu.
Tamam sağdaki eve dikkat edin.
Şu an pikleyecek açı yok yani.
Bomba atıyor, bomba atıyor. Bombayı yemeyin. Eğimin üstünde durun bak. Eğimin üstünde. Alta durarsanız bomba yersiniz.
Aa solda atıyor abi.
Atsın atsın. Sıkıntı yok.
Help!
Oynayacaklar.
Enerjim yok ya. Alabiliyorsun değil mi Squeeze'i?
Alıyor. Eğim ki rahat oynayamaz oraya.
Oğlum ya. Enerji lazım gençler varsa.
Abi son bir tane kaldı. Atayım mı?
Hiç yok ya. Dolu dolu da değil.
Benim full gel atayım. Benim full atayım. Abi.
Geldi geldi yakın. Gençler buggy'lerle buggy'lerle. Atsana bana Hamza enerjiyi.
Ya
En soldan gidip şuraya artık bir şeyler yapabiliriz be.
abi seri çıkar. Çok vuracak.
Oğlum öleceğiz ya. Sol alttan gideceğiz sol alttan. Hamza muhtemelen öleceğiz. Ağzını kırdım.
Aa, yapma. Abi fightlıyorlar.
Tamam tamam yukarı yukarı.
Ha yapma lan şunu.
İlker İlker dur İlker yakın gelme.
Aa savaşıyorlar savaşıyorlar onlar.
Abi bura çok sıkıntı. Kayar düşeriz.
Yo yo çok iyi oğlum bura ne sıkıntı.
Adam
Bomba çek. Gel oyna. Gel. Sağa geliyor.
bir tane daha var.
Sağ oyna sağ oyna sağ oyna. Gel sağ oyna. Support kal. Yakına gelme.
Bomba bomba.
Tamam sakin.
Abi can az.
Bir dakika. Git basacağım. Bekle ben sağda şimdi indireceğim tamam mı? Bekleyin.
Abi sol gelecek dikkat et.
Tamam bekle orada dur. Acele etme bir tane patlatıyorum sağdan. Tamam patladı bir tane. Oynayın direkt. Lan oyna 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 oyna.
Hayır eğimleri
Oyna oyna.
Oynayın oynayın.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Aferin.
Helalsin.
Vur onu vur vur vur. İki kişi vur onu da vur. Ah lan.
Sıkıntı yok.
Yapma be. Elinize sağlık yapacak bir şey yok.
sol gelecekti ya.
Oğlum.
Abi onu patlatsaydın keşke.
UMP olsaydı var ya. Takip etmeyin birbirinizi.
Bence köyün kenarlardan bir yerlere var.
Sen ilk iki maçı mı koyacaksın abi?
Yok sana o da koyacağım. Bunu da koyacağım. Şimdi gençler bak. Benim zamanında her zaman aldığım yer şurası bak.
Nereye aldın?
Direkt şurayı alıyorsunuz ya da şurayı.
Tamam.
Yok burayı almayın ya. Şurası daha iyi.
Aynen aynen. Bu hangar tarafı atlayacaklar.
Buranın girişi nerede abi?
Kardeşim buranın girişi vallahi atla geç ya. Ortaya almayalım bence, orta sıkıntı.
Aynen bence de sıkıntı var.
İnşallah havada ölmeyiz.
Eyvah gelen ne?
<laughs> Havada ölme şansımız var bu arada.
Hadi bakalım. Sukiye sanki biraz kardeşim erken mi atladık? Bana böyle geldi. Ulan inşallah güzel düşebilirsin. Ölmeyin bak. Hadi.
Kil alalım ya bari.
Bak bu birinciliği alacağız ha. Ben bunun için savaşıyorum kardeşim. Emek verdik be.
Abi gelen var ha.
Gecenin birine kadar. Gelen var buraya. Gel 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 gel. Siz de gelin. Dışarıda kalmayın.
Gelenler oldu.
Abi yukarıya al.
Alttan geldi. Ulan DBS alsana. Üste. Silah yok mu? Silah olmuyor silah. Altta pusuyor.
Aa, mermim yokmuş.
Ulan vuramadım. Hele. Çok iyisin. FD'ne destek.
Hamza koruman lazım.
Tamam orada dur. Solundan da geliyor bak.
Marked a location.
Tamam. Çıkamazsın, çıkamazsın. Dur. Çık çık çık. Bir dakika. Şurada ben bir cam basacağım.
Bak.
Sukat alta yardım etsene.
Gel şöyle gel. Ya da.
Tamam tamam.
Ah lan vurdum be.
556 var mı ya? 0'a 0.
Yapma be.
Kit de yok. Hiçbir şey yok. Geçti. Bir şey çekti bu.
Git var ha.
Bomba çekti. Kaç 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 kaç.
Bomba mı çekti oğlum? Bomba buraya atamaz.
Aa benim canım yok bu sefer.
Abi silahlarımın da hiçbirisinde mermi yok.
Git olmayan var mı?
Var benim yok abi. Benim de.
Gel bana. Bekle.
Abi burada Burak abi var.
Dur açacağım. Al attım al.
Nereye gitti?
Al attım. F'den.
Lan kim aldı?
Bir hemen altta.
Ya ben almışım. Al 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 al. Attım.
Lan vuramadım.
Yeleğim yok.
Oğlum çok sıkıntı ha. Bu ne? Sağdan yaklaşalım. Allah lan. Lan buradaymış. Aa. Ya Allah kahretmesin. Nasıl
Nasıl var? Nasıl bayılıyorum ya? HP'si var Hamza'nın.
İki kişi ha F'de ne? Nasıl korktum?
Solda geliyor. Ha tamam sakin.
Bir bomba olsa var ya. Aha bunları sıkıyorlar.
Gençler Biden'ı direkt çekin tamam mı?
Tamam bu.
Hadi aslanlarım. F'den şarjı değişsene bir. İkinciyi sıkamazsın.
Yelek yok.
Abi şey.
Kask da gitti.
Yok mu?
Yok yok 13 mermi var.
O zaman bir tane daha sık. Çünkü Arda da sıkamazsın o yüzden dedim. Ha tamam.
Bomba çekti ya.
Bomba.
Çekil.
Ah! Yapma.
Sen baygınsın ama. Değil misin? Aa baydılar, dur baydılar.
Hadi lan.
Çektim lan herhalde.
Çekti neyse. Çekti çekti. <laughs> Maraz gitti.
Abi herkes de bize oynadı ya.
Yapacak bir şey yok. Elinize sağlık.
Eline sağlık yap.
Muhtemelen birincilik gitti gençler. Hayırlı olsun.
Aynen olabilir.